Tamam, bakabiliriz. Dilek çok çirkin ama yapacak bir şey yok.
Çıksın hocam ya, fark etmez. Zaten şeyde olduğumuz belli.
Ortaya.
İsmail Bakır, Çanakkale'den katılıyorum. Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu Süphan Dağı tırmanışı için Adilcevaz'a gelmiş bulunmaktayız. Bir akşam Adilcevaz'da kaldık. Oradan minibüslerle buraya kadar Kışkılı Köyü'ne geldik. Kışkılı Köyü'nden 2600 rakımlı bölgeye burada çadırlarımızı kuracağız. İlk akşam çadırları kurduktan sonra sabah gece saatlerinde bir saatte 4058 metredeki Süphan Dağı'nın tırmanışı gerçekleştirmek için hareket edeceğiz. Eğer hava şartları el verirse Süphan Dağı'na tırmanışı yapıp tekrar aynı bölgeye gelip çadırlarımızı bir akşam kalıp ertesi gün tekrar döneceğiz. Buradan Dağcılık Federasyonu'na çok teşekkür ederiz bize bu imkanı sağladığı için. Çünkü bu her zaman buralara gelemiyoruz. Uzak memleketlerden geldiğim için bütün Türkiye genelinde çoğu yerden gelen arkadaşlarımız var. 35 arkadaşımızdan bu Süphan Dağı tırmanışı için burada bulunmaktayız. Ayrıca bu yolu açtığımız için, açılan yol için Aydınlar Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Herkese, bütün katılımcı arkadaşlara şimdiden teşekkürler, başarılar dileriz.
Başladım.
Bugün TDF olarak Süphan Dağı'na çıkış için yola çıktık sabahleyin saat 3.30'da. Ama dün, dünden önceki gün, dün, bugün yağan kar nedeniyle kar oldukça çok. Görüyorsunuz 60 santim kadar kar var. Yollar bize izin vermedi. 3250 metreden hep birlikte inmek zorunda kaldık. Orada 3250 metrede bir çığ testi yaptık. Hocalarımız uygun olmadığını söylediler. Öyle olunca da geri döndük. Süphan bu sefer nasip olmadı. İnşallah bir dahaki sefere nasip diyelim. Hayırlısı. Ahmet beni de çeksene bir tane.
Bak nasıl doğuyor şu an. Geliyor. Taze taze.